Halkın gerçek sesi. Kanalınız Gold Haber T V. Bizi izlemeye devam edin.
Gold Haber T V'ye hoş geldiniz. YouTube kanalımıza abone ve katıl üyesi olursanız seviniriz. Süper teşekkürle bize destek olabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin.
Rize'nin Ardeşen ilçesindeyiz. Bugün on altı Şubat ve size bir takım bilgiler vereceğim şimdi. dokuz Nisan'da ihalesi yapılmak üzere Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü tarafından ilana asılmış dördüncü grup madencilik faaliyetlerinin nerelerde yapılacağına ilişkin bilgiler vereceğim şimdi size. Burası meşhur Fırtına Vadisi'nin ve Tunca Vadisi'nin olduğu lokasyon. İçinde bulunduğumuz bu noktadan sonra hemen altımızda Fırtına Vadisi'ni görebiliyorsunuz. Fırtına Vadisi bütün özgürlüğüyle, güzelliğiyle akıyor. Sol tarafındaki vadide de orayı da göstereceğim size. Tunca Vadisi'nin deresi akıyor. Bu iki dere birleşiyor ve fırtınanın büyük hacmini oluşturuyor. Bu derelerin etrafındaki köylerde Seslikaya var, Pirinçlik var, Yavuzköy var ve içinde bir sürü daha köy olan bu lokasyonların içinde dördüncü grup madenlerin işletilmesi için ihalelerin yapılması dokuz Nisan'da kararlaştırıldı. Ben şimdi bu bilgileri size veriyorum. Sonra köylülerimle, muhtarlarımla bunun neler doğuracağını, burada madencilik faaliyeti yapılırsa neler kaybedileceğini tane tane anlatacağım. Ama şunu bilinmesini isterim. Bu Ardeşen'de yapılıyor. Ayrıca üç tane de Çayeli ilçemizde var. Aynı gün ihalesi yapılacak olan Çayeli'ndeki ilçemizdeki vatandaşlarımızla ve muhtarlarımızla da bunları görüşeceğiz elbette. Ama bakınız, eğer bu madencilik yasasından sonra bu ihale yapılırsa ne kaybederiz? Onunla ilgili birkaç başlık vereyim. Bir, dedelerinizin, atalarınızın size bıraktıkları bu çay tarlaları, meyvelikler, yemişlikler, kendi arazileriniz, hayvancılık yaptığınız meralar, orman içi açıklık alanların tamamında özel koruma alanları statüsündeki burası sit alanıdır. Bütün alanlar dahil. Buralarda, yani sizin yaşam alanlarınızda bu vahşi madencilik faaliyetiyle siyanürle tanışmış olursunuz. Daha Erzincan İliç'teki kazanın dokuz işçimizi kaybetmenin bedenlerini o siyanür karışmış toprak altında çıkarmanın acısı daha duruyor. Onlar burada dururken yine bu vadide yaptığı hayvancılıkla, tarımla geçinen insanların topraklarına göz diken bu çok uluslu şirketler ve bunlara bu ihale için ön açan iktidara artık bir dur demenin zamanı geldi. Oy verilirken ses çıkarmadım. Bu bölgenin insanları bu iktidara destek verdi. Ama bu desteğin karşılığı bu insanların topraklarını acele kamulaştırma ya da maden yasası gerekçesiyle ellerinden almak ve başkalarının işletmesini yapmak Türkiye'ye bir şey kazandırmaz. Yüzde bir nokta iki hazineye girebilecek olan pay nedeniyle bu topraklar feda edilemez.
Tekrar söylüyorum. Ey halkım, yarın atalarınızın size verdiği topraklarda asgari ücretin biraz üstünde maaşla çalışan işçiler durumuna düşmek istemiyorsanız, bu talan yasasında oluşturulan ihalelere dur demeyi birlikte becermemiz lazım. Bu bir talandır. Hukuki olarak mücadelemizi yapacağız ama halkın kendisinin talebinin karşısında, örgütlü gücü karşısında hiçbir şey duramaz. Bu da böyle bilinsin.
Hemen şimdi abone ol tuşuna basın, bildirim zilini açın ve videomuzu paylaşarak bize destek olun.